Selam herkese. Bugün inanılmaz derecede heyecanlıyım. Yani bugünkü konu beni çok heyecanlandırıyor ve böyle iki gündür bu videoda üzerine basmak istediğim şeyleri böyle sesli bir şekilde evin içinde bağırarak, çünkü yalnızım. Böyle sanki video çekiyormuşum gibi yapıyorum falan. İnşallah dağılmam. Birazcık not da aldım. Ama gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü dört gündür hayatım değişti. Yani bu sözleşmenin üzerine şimdi anlatacağım tekniği uygulamak, yani teknik mi denir bunu bilmiyorum ama gerçekten hayat değiştirici bir etkisi oldu benim üzerimde ve hani bunu neden yaptığımı, sonuçlarını ve aslında bize olan faydasını, yani kendime olan faydasını anlatmak istiyorum size. Kendime bir haftalık bir chart oluşturdum ve onu buzdolabının üstüne astım, böyle yapmak istediklerim falan. Ve böyle gerçekten gün içinde bazı küçük şeyler var unutup yapmadığım ama aslında yap- yapmak istediğim, gelişimim için ya da kendim için uygulamak istediğim bazı şeyler vardı. Sedoş'um da buradaydı. <laughs> Sedoş'la beraber böyle o kendininkileri yazdı, ben kendileriminkini yazdım ve gerçekten inanılmaz ikimizin de enerjisi çok dönüştü. Ben bunu daha önce yapmıştım ama böyle telefonumdan ve defterimden yapmıştım. Açıkçası devam ettirememiştim. Çünkü burada bazı böyle hormon hacklerini, hormon hack'i mi denir, hormonları da anlatarak aslında bende nerelere rezone ediyor, nerelerimle yansıyor bu konu, derinlemesine anlatmak istediğim bir konu benim. Ben bunu daha önce dediğim gibi defterle yazdım, oraya buraya yazdım ama burada böyle buzdolabında duruyor olmasının bambaşka bir motive edici bir tarafı var. Bunların hepsini konuşacağız bu videoda. Öncelikli olarak hormon sistemini anlatmak istedim aslında ben ikinci videoda. Ancak hormon sistemiyle ilgili zaten hali hazırda çok fazla e, internette bilgi bulmak mümkün. İşte çok fazla makaleler var okunabilecek, çok fazla kitaplar var. Dolayısıyla aslında ben bugünün konusu olan spesifik bir hormon üzerinde konuşmak istiyorum. O da dopamin hormonu. Hormonlar belirli hücreler tarafından üretilen kan dolaşımı yoluyla çeşitli organlarımıza giden haberciler aslında. Yani daha doğrusu şöyle de diyebiliriz. Benim kafamda hep böyle onlar böyle bir animasyon olarak canlanıyor. Yani onlar aslında elçiler ve bu hormonların üretiminde bizim tercihlerimizin çok önemi var. Yani mesela şöyle anlatmam gerekirse, yani spesifik olarak bütün hormonlara girmek istemiyorum. Sadece ya ben iki sene falan önce bunları böyle çok derinlemesine çalıştım. Kendi notlarım var. Bunlarda da derinleşmek istiyorum. Hatta böyle yani çok büyük bir hayalim tekrar okula dönmek. Yani bu ara bunu çok fazla düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten bu beden, zihin, ruh ilişkisinde hormonların var olması, bunun üzerinde bir kontrolümüzün oluyor olması beni böyle büyülüyor. Ve böyle şeyleri denedikçe, böyle şeyleri okudukça da çok heyecanlanıyorum. Beni hayatta en heyecanlandıran konu bu şu anda diyebilirim.
Sevgilimden sonra. <laughs> Mesela serotonin hormonu dedik. Serotonin hormonu daha çok yüzde doksanı bağırsaklarda oluşuyor. Yani ben aklımda kalması için şöyle bir örnek verdim mesela. O gün çok enerjik değilsem, o gün doğru tercihler yapmadıysam beslenmemle ilgili, o gün daha çok yatıyorsam büyük ihtimalle kabızlık sıkıntısı çekiyorum. Gerçekten insan böyle bir kabızlık ya da işte tuvalete çıkamama gibi çok böyle ciddi bir sıkıntı yaşadığı zaman aslında çok mutsuz oluyor. Yani oradaki hormon doğru çalışmamış oluyor. Aynı şekilde bu bütün hormonlarımızın bütün sistemlerimiz üzerinde büyümemiz, ürüme, ürememiz, e, metabolizmamız, her şey üzerinde de doğrudan bir etkisi var. Dolayısıyla bizim hormonlarımız doğru çalışmadığında, doğru üretilemediğinde belirli sıkıntılar yaşamamız, psikolojik olarak bir şeylerin eksikliğini çekiyor olmamız e, zaten çok normal. Ben hep şunu düşünüyorum. Mesela e, benim organlarıma dışarıdan yapabileceğim bir etki, işte ameliyat olmadığım e, takdirde beslenme ve sağlık. Aslında hormonların da organ sağlığı üzerinde çok büyük. Yani bizim aslında bu dediğim bütün tercihlerimiz, olmak istediğimiz insan ve tercih ettiğimiz insan, olduğumuz insan aslında bizim bütün organ, beden ve zihin sağlığımız, ruh sağlığımız üzerinde doğrudan bir etki oluşturuyor. Dolayısıyla tercihlerimizi doğru yapmamız çok önemli. Yani bunu yapmamdaki aslında hacklediğim, birazcık manipüle ettiğimi düşündüğüm hormon dopamin hormonu. Şimdi dopamin hormonu nedir? Jetro o kadar izin vermiyor ki benim bu videoyu çekmeme. Gel kızım. Gel. Gel sen benim kucağımda dur. Tamam. Peki. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bir de on dört yaşında bu. Bak, Nedim'in kedisi bu. Ne demek bu ya? Kızım. Cücem. Bu da bizim gibi küçük. Ay! Yani Jetro o kadar fazla geçti ki kameranın önünden. Peki bu dopamin hormonu nedir? Ne işe yarar ve ben bunu neden hacklediğimi düşünüyorum ve aslında neden ona göre hareket ediyorum? Bu hormon üzerinde çalışıyorum. Çünkü dopamin hormonu ödül hormonu. Yani aslında bizi motive eden, hedeflerimize gitmemizi sağlayan, bir şeyi isteten, bize bağımlılık yapan hormon dopamin hormonu. Dolayısıyla bizim bu bütün konularda günlük motivasyonumuzda, günlük yaptığımız küçük eylemlerde dopamin çok aşırı derecede büyük bir etken. E şimdi burada böyle işte Silikon Vadisi'nde orada burada böyle çeşitli araştırmalar, işte şeyler falan yapıp böyle birisi dopamin orucu kavramını e, buluyor. E, ama tabii ki de hani benim de okuduğum ve gözlemlediğim ve deneyimlediğim kadarıyla aslında birazcık saçma e, geliyor bana. Çünkü diyorlar ki dopamin orucu yaparken her şeyi bırak, E, hiçbir şey yapma o gün, hiçbir şeyden keyif alma ve e, o kadar farklı şeylerden artık keyif alıyoruz ki çünkü hani çok fazla keyif aldığımız ve bizi çok bağımlılık yaratan şeylerin içindeyiz. Bunlardan birincisi zaten sosyal medyada kaydır muhabbetimiz. Dolayısıyla şimdi bu olduğu için diyorlar ki hiçbir şey yapma, e, sen resetleneceksin, ertesi gün ondan başka bir keyif alacaksın. Yani aslında bu bir paradoks çünkü dopamin aslında Ödülü beklediğimiz süreçte olan bir hormon. Tabii ki de bunun dediğim gibi milyonlarca etkisi var. E, yani milyonlarca böyle bir sağlıkla e, ilintili durumu var. E, ama aslında bunun doğalı basit şekilde böyle anlatabileceğim bir halde. Yani o aradaki ödül beklentisi aslında dopamin ürettiğimiz yer. Şimdi bunu da aslında doğru manipüle etmek, doğru yönlendirmek gerçekten bizim elimizde. Şöyle bir örnek vereyim. Ben sabah uyanıp telefonu böyle elime alıp kaydırmaya başladığım an benim için o gün bitiyor. Ben o gün artık dopamini sadece bir şey kaydırarak ve sadece orada kaydırırken de bir ödül olarak bir dahaki videoyu görüyorsunuz ya, ah hep de böyle ilginizi çeken içerikler oluyor. Dolayısıyla böyle müthiş bir bağımlılıkla aslında dopamini oradan üretmiş oluyoruz. Ne oluyor? O telefonu elimizden bırakmak inanılmaz derecede zorlaşıyor. Ay, bu arada o kadar fazla sinek var ki. Ben bu kimyasal şeyleri koymuyorum eve ama mahvoldum. Gerçekten her yerimden ısırıldım. Şimdi biz bu telefonu elimizden bırakmadığımız zaman ki e, dünya artık o telefonu elimizden bırakmamamız için gerçekten kurgulanmış bir halde. E, ne oluyor? Ben dopamini ondan üretiyorum ve onu bir köşeye bıraktığım an kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum. Dolayısıyla ne demek bu? Benim tercihlerim çok önemli. Bu listeyi oluştururken şöyle bir motivasyon oluşturdum. E, dedim ki ya Cansın, sen sabah böyle uyanıp mesela bir kampa mampa gittiğimde ya da böyle yanımda Seda gibi böyle e, aktif vakit geçirirken e, eğlendiğim, zaten kendi çok güzel akışları olan insanlarla ya da vakit geçirdiğim zaman e, kendimi sabah başka tercihler yaparken buluyorum ve sabah yaptığım o enerjik tercihlerinin meyvelerini gün içinde yiyor oluyorum. E, bugünler fazlalaştığı zaman e, aylar sonra hayatıma bir güzellik katmış oluyorum. Sonra o aylar birleşiyor, bir şey oluyor. Yani aslında demem o ki o gün doğru kararlar vermem benim uzun süreçte de doğru kararlar vermem üzerinde pozitif bir rol oynuyor. E, bence bu listeye e, günlük hayatınızda başarabileceğiniz şeyleri koyun. Başaramayacağınız şeylerin bu listede bence bu sözleşmenizde yeri olmasın. E, benim size önerim kendinizle uzun süreçli önce bir sözleşme yapmak. Yani nasıl bir, nasıl biri olmak istediğinizi yazın. Ben beş sene sonra, on sene sonra nasıl biri olmak istediğimi, nasıl bir hayat yaşamak istediğimi aslında vizyonluyorum. Kafamda gözlerimi kapattığımda hep böyle bir şey aklıma geliyor. Bunu söylemekten çekinmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. İşte beni e, çok seven bir partnerim olsun. Çok böyle kreatif bir işim olsun. Beni besleyen, beni doyuran bir işim olsun. Aynı zamanda çocuklarım olsun ve ben onlarla işte sörf yaparken görüyorum. Böyle işte e, onlara bildiğim bir sporu öğretirken görüyorum kendimi. Bir taraftan da böyle insanlarla konuştuğumu, yeni bilgiler edindiğimi ve her gün öğrendiğimi görüyorum. Ama bunları yaparken de gerçekten fiziksel olarak çok güçlüyüm. Çünkü şu an otuz üç yaşındayım. Hani bu hayalimde kırk üç kırk dört yaşındaki hayalim, belki on sene sonrasının hayali.
Dolayısıyla hep böyle kafamda bir böyle bir olmak istediğim e, Cansın var. E şimdi ben bu Cansın'ı yani kırk yaşında başlasam iki senede böyle bir Cansın, böyle bir şey olamaz ya da olabilir, evet. İnsan isteyince hayatını çok kısa süreçlerde de değiştirebilir. Ama ben kendi hayalimde zaten bunları çok uzun süredir yapan, e, bunlar hakkında şu anda olduğum yerden çok daha ilerleme kaydetmiş bir insan olmak istiyorum. Böyle bir istek var içimde ve inanın böyle istekler, böyle hayaller kurmaktan bence hiç çekinmememiz gerekiyor. Şunu gözlemliyorum. Gerçekten çaba gösterdiğimiz zaman realistikse hayallerimiz, e, yapamayacağımız hiçbir şey yok. Gerçekten ben kendi hayatım için bunun canlı bir kanıtıyım kendim için. Yani e, babamı kaybettim, daha sonra bir kızımı kaybettim ve bunların içinde hep böyle bir tercih yaptım ve hep dedim ki ben daha mutlu olacağım. Hayat bundan daha mutluluk verecek bana eminim ve ben bunu bu hayattan almak için elimden geleni yapacağım dedim. Ya hayatta dediğim gibi hep söylüyorum. Hayat zaten güzel bir şey değil ve onu güzelleştirmek bizim elimizde, mutluluğumuz bizim elimizde. Ne olur bunu unutmadan bunu yapalım. Neyse, kendinize çok yüklenmeyin. Çünkü aslında bizim bu liste yapmamızdaki sebep burada o sabahları ya da işte o task, e, iş tamamlandığında o attığımız tikin bize verdiği, bize oluşturduğu dopamin ve bir dahakine olan merak hissi. Yani ben şu an bu tablo bittiği zaman, yedi gün full noktalandığı zaman ne olacağı çok merak ediyorum. Neden diyorum yapamayacağınız, sizi zorlaştıran şeyler koymayın. Şöyle bir şey var. Şimdi ben uzun süreçten bahsediyorum. Mesela bir ay boyunca belki de İstanbul'da olduğumu varsayalım. Şu an Datça'da öyle bir spor salonu yürüyerek, yürüyerek gitme gibi bir olasılığım yok. Mesela İstanbul'da ben haftanın üç günü spora gidebilirim. Ama yani ben bunu bir ay sürdürebilen bir insanım. Ben bunu ard arda aylar bazen sürdüremeyebiliyorum. Dolayısıyla benim aslında kısa süreli alışkanlıklar edinebileceğim, atomik alışkanlıkları okuduysanız zaten çok güzel anlatıyor bunu. Kısa süreli eğer alışkanlıklar edinirsem, yapabileceğim şeyleri buraya koyarsam, hep bunları tiklerken aslında bunları tamamlandığındaki başarı hissimden de faydalanarak kısa sürede kendimi daha hızlı motive edebilirim. Nasıl geliyor kulağa? Bence harika geliyor. Kendime bir liste oluştururken dediğim gibi günlük hayatımda kolay yapabileceğim, zaten yapmak istediğim, bu hayal cansınımda olmak istediğim kişinin yapmak istediği şeyleri mutlaka oraya ekliyorum. Bunların başında benim için meditasyon var. Meditasyon benim gerçekten çok uzun süredir bir sınavımdı ve şu an anladığım için çok mutluyum. Bunun için lütfen kendinizi stres etmeyin. Ben meditasyon yapamıyorum, meditasyon benim için yapmak zor falan filan. Bunları bırakın. Meditasyon başlamak istiyorsanız beş dakikanızı, on dakikanızı ayırmak yeter. Bir şeyi birisi için yapmak zorunda değilsiniz. Kendiniz için meditasyon yapmayı öğrenmek istiyorsanız bunun yöntemi günlük beş dakika, on dakika ne kadarsa gerçekten gözlerinizi kapatıp, e, yönlendirmeli bir meditasyon ya da canınız nasıl istiyorsa alarmla da yapabilirsiniz. Bir meditasyon yapmak. Benim yolculuğum meditasyonla birazcık şöyle oldu.
Ben beş altı sene önce yoga eğitmenliğini alırken Nihan hocamın önünde böyle yirmi dakika falan hep beraber meditasyon yapardık. Ben böyle çalışkan öğrenci onun önünde otururdum. Ve böyle gerçekten bedenimi böyle ruhumu parçalayarak oradan çıkmak isterdim. Gözlerimi açardım, yapamazdım. Ben ne yapıyorum şu an? Böyle bir muhteşem zihin alanlarına girerdim ve gitgide yapamıyorum ben. Ben zaten olmuyor, ben zaten anlamıyorum falan diyerek aslında boşuna kendimi sıkıştırmışım. Çünkü bu iki üç senedir çıktığım spiritüel yolculuklarda gerçekten meditasyon o kadar farklı halleri olduğunu, meditasyon aslında kişinin çok kendisiyle ilgili olduğu ve tamamen bir boşluk alanı, tamamen nefese, bilince değil bedene odaklanan, tamamen şu ana odaklanan bir pratik olduğunu anladım. Onun için de benim yaptığımı yapın. Yani ben gerçekten böyle uzun uzun meditasyonlar falan yapmıyorum. Yapabilmeyi bir gün çok istiyorum. O yüzden de her gün beş on dakika meditasyonu mutlaka ekledim. İlk gün beş dakika yaptım. Yani YouTube dediğiniz bir deniz derya, girin içine, o kadar fazla video var ki. Yani on dakikalık meditasyon, beş dakikalık nefes. Ya bunun İngilizce versiyonları, istediğiniz e, o kadar fazla meditasyon var ki. Yani bu gerçekten her gün aynı şeyi bence yapmak da bazen beni sıkabiliyor. O yüzden ben ilk gün işte beş dakikalık meditasyon yazdım, onu yaptım. İşte on dakika ertesi gün dedim ki ya on dakika oturabiliyorsun. Hani beş dakika oturuyorsan on oturursun dedim. İşte Çetin Hoca'nın bir meditasyonu açtım. İşte böyle böyle mesela bugün yirmi dakika meditasyon yaptım. Çünkü bugün sabah uyandığımda bakın zihin nasıl bir şey. Şimdi ben bu üçüncü gündeydim değil mi? Yok, dördüncü günü bitirmiştim. Bugün sabah beşinci günüm başlayacaktı. Ve bu akşam Nedim geliyor, yani şu anda yolda İstanbul'dan bir haftadır. Ee, biz böyle kız kıza vakit geçiriyoruz. Nedim İstanbul'a gitti. Sabah uyandım, dedim ki ya dedim evdeki son günüm. Ben dedim o zaman şimdi bunları yapmayayım. Bunları daha sonra erteleyeyim, akşama falan erteleyeyim. Ben dedim boş ver ya, bugün salayım. Durdum, dedim ki ya dedim sen dört gündür buraya noktalar koyuyorsun. Dört gündür yapıyorsun Cansın, hadi yap. En azından bir meditasyonu yap dedim. Ve gerçekten böyle bir şeyleri tam kaydırmaya başladığım anda zihnim bana bu listeyi düşünüp dedi ki hadi geri geliyorsun. Bu listedeki her şey tamamlanınca sen çok mutlu olacaksın dedi bana beynim. Bakın gerçekten bunu bu geçirdiğim dört güne borçluyum. Dört gündür bu listenin başlangıcından itibaren kendime verdiğim değerden dolayı kendime bunu borçlu hissettim. Hemen on dakikalık bir meditasyon yaptım. Ondan sonra dedim ki ya ben bugün biraz daha uzatmak istiyorum. Çünkü bugün bana zihnim beni yatağa döndürmeye, bahaneler üretmeye işte. Üf, midem mi bulanıyor benim? Üf, kahvem biraz midemi bulandırdı benim falan gibi. Böyle beynim baktım birazdan kendini hasta edecek yani. Birazdan diyecek ki hadi yat ya bugün.
Hayır dedim, buna izin vermiyorsun. Hemen bunu yapıyorsun çünkü bu akşam da sevgilin geliyor. Büyük ihtimalle yarın sabah sen yataktan hiç kalkmak istemeyebilirsin. O yüzden hemen kalk ve şu anda bunu yap. Ve şu anda üç tane dört tane şıkkım kalmış yapmadım. Her hepsini yapmışım. Meditasyon daha sonra bir on dakikalık daha meditasyon yaptım falan. Ondan sonra hemen kalktım, yogamı yaptım. Yogadan sonra hemen birazcık karın çalıştım. Biraz daha esnedim. Sonra köpekleri birazcık yürüttüm buralarda. Ve geldim ajandama e, oturdum. Yazılarımı yazdım. Bugünkü video için neler konuşacağımı şey yaptım. Ay bu arada o kadar karışık ki. Yani ben bu videoyu çekmeden önce o kadar güzel prova yapmışım ki. Yani bundan sonra provayı kesinlikle kameranın karşısında yapacağım. Çünkü anlattığım şeyler çok dağıldı kafamda. Bu tiki her gün atabiliyor olmanın bana verdiği o başarmışlık hissi gerçekten hayat dönüştürücü. Ben buraya hep böyle her gün kesin yapabileceğim küçük alışkanlıkları ekledim dediğim gibi. Sadece bir tane stomach vacuum diye bir şey ekledim. O da böyle işte daha önce yoga hocası arkadaşlarımın yaptığını çok gördüğüm böyle bir nefes egzersizi, aslında boş mideyle yapılması gereken. Bunların hepsiyle de ilgili böyle teker teker deneyim videoları paylaşmak istiyorum aslında. Bende neler gelişti, nasıl gidiyor süreçlerim diye. Ama günün sonunda şunu söyleyebilirim ki size, ben bu listeye sadece ve sadece yeni diyebileceğim, alışkanlık edinmek isteyeceğim stomach vacuum'u ekledim. Ve stomach vacuum gerçekten üç dört dakikada biten bir pratik. Bu yüzden de ben onu bu hafta her gün yaparak aslında onu alışkanlık haline getirebileceğimden eminim. Amacımız küçük küçük alışkanlıklar oluşturmak, hayatımızı küçük küçük değiştirmek. Çünkü dediğim gibi bir günde meditasyon yapan bir insan olamayabiliriz. Ama şöyle bir bir ayda, iki ayda her gün beş dakika, on dakika meditasyon yaparak meditasyon yapmayı anlayıp onu hayatımıza katabiliriz. Size tavsiyem bu listeyi oluştururken yeni şeylerden ziyade zaten yaptığınız ama düzenli yapmadığınız eylemlerle önce başlamanız. Süreçler içinde tercihlerimden oluşan bir liste. Dediğim gibi yeni koyduğum bir tek stomach vacuum var. Size de önerim. Kendinizi zorlayacak hedefler şu anlık ilk listenizi oluştururken bence yapmayın. Ya da bilmiyorum yani tabii ki de herkes birbirinden farklıdır. Bazı insan vardır hani çok programlıdır, çok disiplinlidir. Eminim o insan şu anda bu videoyu izlemiyordur gerçi ama güçlü olan taraflarınızı programlayabilirseniz bundan daha büyük verim alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü aslında bu listenin bize pozitif etkisi dediğim gibi o tikleri atıyor olmak. Yani o kadar çok telefonum çaldı ve o kadar açmam gerekti ki. Olsun. Benim hayatımda böyle işte. <laughs> Aşkıma bakın ya.
Hayatımıza soktuğumuz işte küçük alışkanlıklar ve bunları her gün takip edebiliyor olmak ve bunlardan bu şekilde faydalanabiliyor olmak, bu şekilde kendi üzerimizde kontrolümüzün olduğunu hissetmek bence gerçekten çok güçlendiriyor. Ben bu yüzden bu listeden çok güç aldım. Şu anda da burada son bir haftam kaldı, yani beş altı günüm kaldı, tam bir hafta bile değil. İstanbul'a gideceğim ve ben her İstanbul'a gittiğimde dağılıyorum. Yani her İstanbul'a gittiğimde programım değişiyor. Hani buradakiyle aynı yer değil, buradaki aynı alışkanlıklarla uyanamıyorum. Mesela İstanbul'dayken köpekleri hemen dışarıya çıkarmam gerekiyor. Ee, ama buradayken kapıyı açıyorum ve kendi kendilerine gidiyorlar aslında. Kendi kendilerini geziyorlar bir süreliğine bazen. Ee, o yüzden hani bir şeyler çok değişiyor. Ee, ben bu kadar değişkenliğin arasında gerçekten böyle bir listeye sahip olarak İstanbul'a gideceğim için de şu anda çok mutluyum. Çünkü buradaki küçük şeyleri, yani dediğim gibi on dakikalık, on beş dakikalık bir eylemi gün içinde gerçekten unutabiliyoruz. Ama bu listemiz olduğunu unutmuyoruz. Her yerim şu an kedi köpek. Sencim sen de gel istiyorsan böyle vedalaşalım. Ee, sizin e, düşünceleriniz için çok heyecanlıyım. Ee, sizin fikirleriniz için listenize neler yazıyorsunuz? Bunları görmek için çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir video olmuştur bu. Çünkü dediğim gibi birazcık fazla e, dağıldım ama e, ben de yeni öğreniyorum ya. Yeni yeni ısınıyorum. Annem. Sibop. Çok güzelsin. Aşkım benim. Öyle sevgiyle kalın, motive kalın ve mutlaka bana haber verin. Sizi öpüyorum. Bay bay. <laughs> Dur be.